Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasula. La havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, bu Recep ayının ilk gününde sana yalvarıyoruz. Ya Rabbel Alemin, bu ayı verimli bir şekilde, güzel bir şekilde bize geçirmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek Recep ayı hürmetine geçmiş bütün günahlarımızı af-ı mağfiret eyle. Allah'ım, mübarek üç ayların birinci ayı olan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde Recep Allah'ın ayıdır dediği bu ay hürmetine bizim geçmiş bütün günahlarımızı bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı afu ve mağfiret eyle. Bize merhametinle muamele eyle. Allah'ım, bu Recep ayını güzel bir şekilde ibadetlerle ve oruçlarla, namazlarla eda etmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu üç aylar içinde tuttuğumuz bütün oruçları kabul ve makbul eyle. Kıldığımız namazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu Recep ayının manevi mağfiret ayından, bereketinden, maneviyatından istifade eden kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bize güzel ibadetler yapmak hususunda yardım eyle. Allah'ım, namazlarımızı ihlaslı bir şekilde kılmayı bize nasip eyle. Şeytanın ve kötü duyguların, hasedin, nefretin ve riyakarlığın, kibrin, her türlü kötü günahlardan sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma.
Allah'ım, şeytanın vesveselerinden sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin, bizi görünen ve görünmeyen bütün şerlerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sen muhafaza eyle. Ya Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Her şeye kadir olan, her şeye gücü yeten ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, bütün alemleri yaratan, bütün mevcudatı sadece kün feyekün bir tek emriyle yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, bizler aciz kullarınız ve ancak sana ibadet eder, senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, sen de bizi affetmezsen halimiz nice olur. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, Ya Malikel Mülk, ey her şeyin mülkü olan Allah'ım, her şeyin sahibi olan Allah'ım, Ya Zel Celali vel İkram, ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, bu Recep ayı hürmetine hakkıyla kulluk yapmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, bu mübarek ayın manevi feyzinden, bereketinden her daim nasibimizi alan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize nasip eyle. Peygamberimizin sana şükrettiği gibi bize de şükretmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ayında yapmış olduğu ibadetleri, kılmış olduğu namazları ve oruçları aynı misliyle bizim de namazlarımızı ve oruçları bu şekilde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu ay içinde yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kabul olmayan duadan sana sığınırız. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl Allah'ım. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen en iyi bilensin ve bu sıkıntıları ancak ve ancak sen giderirsin. Ya Rabbel Alemin, bütün sıkıntılarımızı gider. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle. Hasta yakınlarına sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, sonsuz bir şekilde ve bütün dertlere şifa veren ancak ve ancak sensin. Sen bize ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntısını sen gider. Fettah isminle, Rezzak isminle bol bereketli rızık kapıları aç Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize birlik ver, basiret ihsan eyle, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek ay içerisinde kılmış olduğumuz bütün namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, <clears throat> bütün ibadetlerimizi kabul ve makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen her şeye hükmedensin, her şeye hakim olansın. Ey Allah'ım, yapmış olduğumuz bu duamızı kabul olan dualardan eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. سبحان الله وبحمده.